Herkese merhaba.
Bir saat Ömer Bey demiş ne yapacağız falan.
Bugün sizlerle beraber evde sıkılıyorsunuz ve evde eğleneceğiniz bir şeyler olmalı.
Bülent abi demiş ki pazar yaparız demiş. Dedim cumartesi ama. Siz demiş bilirsiniz yani hafta sonu ya demiş ondan ben Tamam demiş pazar yaparız.
Ben de o videoyu sizin için paylaşmak yani evde sıkılıyorsunuz.
Ben ne cumartesi?
Sıkılıyorsunuz. Aynen ben sıkılıyorum ama araştırdım ve bunların nedenini size soracağım.
Demiş Yasin tanıdım. Bülent abi pazar.
İşte sormayacağım.
Bayram.
Hem yapacağız hem şey yapacağız.
Niye?
Yani evde yaşadıklarımı siz de yaptığınızda evde rahat rahat yaşayacaksınız.
Buna mı o?
Yok. Vali yardımcısı Uğur Bey aramış Bülent Bey'i.
Ama sizin
Ha?
Bülent abi.
yani şaşıracağınız bir şey.
Onu diyorum işte.
Şu gazete
Ona
Bülent'ciğim demiş yanıma kadar gelebilir misin?
kağıtlarını görüyorsunuz. Şimdi farklı bir şey göreceksiniz.
Çıkmış yanına. Demiş sizden demiş çok memnunuz.
Ve bunları görüyorsunuz.
Vali yardımcısı.
Siz düşündüğünüz gibi değil ama.
Zaten Selim'de var.
Şunlar bardak, çay bardak ve bunlar kırılmasın diye biz bunu gazete kağıtlarına sardık.
Yok. Bülent abi aramış. Demiş ki sen o gün arkadaşı getirdin demiş, ben de tanıştırdım.
Şuradan belli zaten.
Ben dedim ya sen işine bak, hesap mı soruyorsun bana falan
Nasıl?
Ha.
Şöyle yaşadıklarım
filan bozdu ya onu.
Ha ha.
bu. Yani taşınıyoruz ve bu kutular ondan nedeni.
Demiş o gün demiş yani şey ya ben demiş yanlış anladım yani sen arkadaşı şey yaptın bana falan.
Buruşturduk gönülle şöyle kartlarını. Anneciğim tabii.
Arkadaşı demiş yarın getir.
Şöyle.
Özcan.
Direkt konutta işbaşı yapacak.
Yani taşınmak için nedenimiz bu.
Konut mu?
Yavuz Selim Köşker'in kendi konutu.
Siz de taşınmak istiyorsanız yani çok zaman geçebilir.
Ikamet edeceği evinde
Üzgünüm.
hizmetli olacak herif.
Şöyle yemek yiyoruz işte.
Nasıl iş? Fena değil mi?
Mutfağımızda yemek yapıyoruz.
Memur olarak mı?
Yo. Statüsünü koruyarak.
Babam bize yumurta yapıyor akşamları.
Ha zaten herif belediye çalışan.
Hı.
Sandviç yapıyor akşamları.
Ne yapacak evinde, evde.
Siz de yapabilirsiniz babanıza söyleyip.
Konutu bahçesi vardır.
Ve siz buna çok şaşıracaksınız.
Onun düzenli, havuzunu evinde
Çünkü bu kadar gücümüz var. Şunu yaptık.
bebek atıyor.
Kendi evinde.
Tabii bir şey mi bozuldu?
Sonra başka şeyleri de yaptık. Ama şunu ve bunu yaptık.
Mesela atıyorum su tesisatı bozuldu.
Başka var mı bakayım?
Diyecekler ki Özcan Bey yani böyle böyle bir ben diyecek ayarlamayacağım.
Yok. Bu boş kutuları da eve taşınırken kullanacağız.
Uğur aramıyor.
Fırt amcamdan aldık.
Eski kaymakamın yanındaydı.
Yani anneşkom aldı.
Bunun konutu nerede bilmiyorum.
Şunu katlamadık ama.
Hemen ayarlayacak, su tesisatçını getirecek.
Çünkü oyuncak olduğu için.
Koyacak onu. Yaptı bu işi falan filan. Parasını ödeyecek.
Bahçeli ev muhakkak.
Evde siz de benim gibi videolar çekip eğlenebilirsiniz.
Bahçesinin ağacına, çayırına, çimenine dikkat etse yeter.
Öyle.
Ya da o görevde bir adam vardır belki.
Bazen de baba bize sürpriz yapıp pasta alıyor.
Yardımcı
Ve ben de evde sıkıldığım zamanlar şöyle top oynuyorum.
Bizim parti konuşuyor.
Böyle hop aldım.
Sizden çok memnunuz.
Her zaman böyle kaleci falan çalışıyorum işte.
Bu yani getireceğin adam da sizin gibi bir adam değil mi? Demiş falan filan.
Ve topu yüksekten her zaman şu şekilde atıyorum yani.
Ömer Bey memnuniyetim çok fena değil demiş.
Sana öyle bir şey teklif etseydi.
Yüksekten atıyorum ben topu arkadaşlar.
Ben istemem.
Bakın.
Neden?
İstemiyorum önce ben burada.
Valiyi nasıl geri çevireceğim?
Sen şimdi bana başka bir şey soruyorsun, başka bir şey söylüyorsun sonra. Hani teklif edilse ben gideceğim mecburen.
Ya.
Yani istemiyorsa gideceğim.
Neyse devam edelim. Attık.
Mesai, mesai he.
Güzel ayacım. Neyse.
Ya orada bir şekilde yolunu bulursun, yazdırırsın onu ya.
İşte gördüğünüz gibi yemek yedik. Yağ kaldı içinde ciğer, ekmek, tuz yedik.
Kardeşim bak. Bir yıllık, bir aylık, bir aylık düzenli sıkı çalışmamızın ve benim devreye girerek Bülent abi aradan, Bülent abi sen Ömer Bey'le muhatap olma.
Siz de videolar çekip eğlenebilirsiniz dediğim gibi. Öyle işte. Şurada babamın bize tost yaptığı makinesi.
İşle alakalı konuları ben konuşayım onunla.
Şöyle.
Ben müdürüm öyle, böyle.
Gazete kağıtlarını harcıyoruz ama neyse nenemlerden aldık.
Aklınız bir şüphe kalmasın müdürüm.
50 bin milyon.
Her yer tertemiz, kontrol altında.
Siz de alın bence. Onlar benim kalbim.
Şimdi bir daha şey yapacağım müdürüm. Öğlen yemeğine falan da çıkmıyorum zaten ben cuma günleri falan şeklinde.
Neyse devam edelim. He, bu arada şeyimizi değiştirdik. Bu eskiden beyazdı.
Vali yardımcısı Uğur Bey geliyor her zaman tek paslarla çekiliyor.
Ama internet olmadığı için şuradan şöyle bağladık ve internet oluyor.
Camlar haftada bir. Yerler paspaslanıyor.
Beni televizyondan görüyorsunuz.
Cuma günü mıntıka temizliği.
Ha ha ha. Neyse.
Belediyeyle koordineyiz bir de.
Şöyle eve tur atmaya devam edelim.
Gelin gelin, gidin gidin. Çimleri kestirdik.
Gönül kardeşim telefonla, ben de video çekiyorum. Öyle izliyor.
Güzel. Çok güzel.
Ne istiyor bilmiyorum ama.
Yarın da pazar yazacaklar.
Aa şişman.
200 lira 200 lira.
Aa, Gönül bana bunu izletti. Ben bunu biliyorum.
Şimdi bak.
Değil mi Gönül? İzlettin sen bana bu kere bunu.
Geldi. Oturduğum yerden 500 liralık bir haber verdi bana Bülent abi.
Öyle arkadaşlar.
Bir bayram bir pazar. 500 lira.
Şu da taşınma kolilerimiz, fırın falan makineler.
Görüyor musun?
Şunların da var.
Ağustos 7 Allah nasip ederse 2 milyar 100 lira, 2 milyar 200 lira şey alacak.
Bakın şu alttakileri falan. Bir de şunlar falan filan.
Mesai parası.
Bir de bu yani eve taşınma şeyimiz. Ay üzgünüm. <laughs> Yani ne yapıyorsun baba topla? Oo! <laughs>
İlaçlamalar, denetimler.
Öyle işte. Şöyle.
Şükürler olsun.
Bazen yukarı çıktık mı terliğimizi alıyoruz. Yukarıdan tuvalet kuşumuz yapıyoruz.
Protokolü mesela Süleyman abi erken çıkıyor. Ömer Bey'in bilgisinde bu erken çıkma.
Hmm.
Aramızda anlaşılmadı.
Öyle.
Süleyman abi erken çıkıyor.
Evde yaşadıklarım bu.
Hop ben bırakıyorum ön tarafı. Vali Bey'in çıkacağı saatte ben paspas yapıyorum oraya.
Bazen de gitar çalıyoruz.
Fotoğraf çekiyorum, atıyorum müdürüm.
Dur şuradan aldığımız bir şeyler de var.
O da hemen böyle cevap. Yani adam aklında değil.
Bakın bir de bu eve taşınma şeyimiz.
Yaptılar mı yaptılar.
Koli de var orada.
Tabii.
Onu da buraya sıkıştırdık.
Ya fotoğraf atınca tamam bitiyor iş.
Ve arkadaşlar şu var.
Siz de mi temizliği kim yapıyordu?
Katlara çıktı işte. 13.
İnsanlar.
katta Bülent abi vardı.
Gördüğünüz gibi bütün her şeyi artık başka kalmadı. Ve 6 gündür taşınıyoruz.
Dedim ki yönmüyor. Müdürüm bu işte telef oluyor.
Hafize ablam da gelecek Hülya.
Kontrol parmaklarının içine parmaklarımı sokuyorum.
İstersen sen de gel yeni taşınacağımız eve. 3 katlıymış. Gerçekten de saydım Hülya.
Kamera da var eyvallah.
Ve bu
Kamera var.
Çok kamera var her yerde.
video
Bir ikincisi mahalleyi terk etmemek.
Hem sıkılmamanız için hem de eğlenceniz için eve taşınacağız.
Olduğu için bahçeye bakıyorum camdan.
İki tane farklılığı size gösterdim ben.
Adam böyle açsa o ne derler, pervaz mı?
Yani bu videoya 1000 like gelsin. Hoşçakal.